Futbol yaşantında sınav arasında bir benzerlik var mı?
Öğrencilerin ya da futbolcuların yönlendirilmesi. Senin bir yönün eksikse nasıl daha iyi bir hale getirilebileceğini söyleyen birisinin olması lazım. Kendimi nereye yönlendirirsem orada bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum.
O özgüvene sahipsin. Sen üniversiteyi İstanbul'da okumak istiyorsun ama Gümüşhane'den lise için İstanbul'a geldiğinde bir nevi o gençlik hayatını, üniversite zamanını yaşamış gibi de oldun.
Evet evet. Daha çok kariyer amaçlı gitmeyi düşünüyorum.
Tabii. Ailen ne iş yapıyor?
Babam öğretmen, fizikçi. beş senedir falan koçluk yapıyor. İşte ablam şu an doktor. Abim hukuk bitirdi Koç'ta ama teknoloji alanına yöneldi.
Sen neler yapmak istiyorsun hayatında?
İşte meslek lisesini seçtik. Siber güvenlik lisesi. Halihazırda bir yerde çalışıyorum. Yazılım yapıyorum.
Kaç yaşındasın?
on sekiz şu an.
Çok erken atılmışsın aslında çalışma hayatına.
Biraz.
Hedefin ne üniversitede?
Koç Endüstri istiyordum ama o olmazsa da İstanbul Teknik Üniversitesi olabilir. Bahçeşehir Üniversitesi olabilir. Network, işte insanlarla tanışma ve işte o ufku genişletme anlamında neresi olursa o kadar iyi.
Hı hı. Konu anlatımından sonra soruları çözmeye bayılıyor musun?
Ya anı biriktireceksiniz orada ve kendiniz yaptığınızda çok daha iyi anlıyorsunuz. Diğer türlü videoyu izledin, ya bir kahve içeyim, ya sonra soru bankasının da önüne geçeyim falan. İlk sorudan takılabiliyorsunuz. O zaman tamamen bırak gibi şeyler olabiliyor.
Peki bu senin yıllardan beri süregelen karakterin ve disiplinin miydi? Yoksa bunu doping hafıza ile birlikte mi kazandın ya da pekiştirdin?
Pekiştirdim diyebilirim. Artık mesela yazılımla alakalı ya da herhangi bir şeyle alakalı yeni bir şey öğrendiğimde ardından hemen hiç ara vermeden o pratiğe dökmeye çalışıyorum.
Peki sen üniversite sınavına hazırlanırken aynı zamanda çalışıyor muydun?
Evet.
Bu süreci nasıl yönettin?
Çalışarak, yani doping var elimde. Bilgisayarım da yanımda. Zamanımı ayarladım kendime göre, tamamıyla kafamda kurdum. Rahatsız edici bir şey de yok. Bitti yani. Soru da sorabiliyorsunuz. Konu da anlatabiliyorlar. Özel ders gibi görüntülü bir şekilde konuşup da ders alabiliyorsunuz. Rehberlik de var. Başka bir şey kalmıyor zaten. Hedefi olan, isteyen insanın oradan yararlanmaması gibi bir ihtimal yok.